Burada yaptığımız çalışmaların ana körfeze katkısı şu oldu. Buradan akan ve yürüyen malzemeler, dip çamuru burada alındığı için körfeze gitmemiş oldu. Körfezin su kalitesini artırmış olduk.
ASB Deresi ciddi oranda sanayi ve tarımsal faaliyetlerin yaşandığı bölgelerden geçmekte ve bu noktadan denize dökülmekte. Şube müdürlüğümüz olarak bunu planladık ve su derinliğinin 1-1,5 metre civarlarında olan bölgede su derinliklerinin 3-4 metreye kadar derinleştirdik. Böylelikle dere tabanında bulunan ve kokuya yol açan dip çamurunu, kötü malzemeyi kaldırmış olduk. Aslında bir başka deyişle biz bu bölgede İzmir Körfezi'nin soluk borularından bir tanesini açmış olduk. Böylelikle daha canlı, daha yaşanır bir körfezimiz ve şehrimiz olacak ve vatandaşlarımız dere kenarlarında, körfez kenarlarında daha rahat sosyal vakitlerini geçirebilecekler. İzmir değişiyor, havamız değişiyor.